Herkese merhabalar, ben Ersin Kadıoğlu. Yeni bir Apex Legends videosuna da hoş geldiniz. Çok fazla maç attım. Biraz böyle sıkıldım. Hatta birazdan kapatacağım oyunu. Ama dedim ki bir challenge yapalım. Yani ne zamandır bir challenge yapmıyorduk. Birkaç yaptık. İşte yok silahlar, ilk elimize gelen silahla oyunu bitirdik. Şampiyon olduk. Yok şununla yaptık, yok bununla yaptık. Yok arka arkaya kaç defa win alırız. Hatta üç müydü dört müydü neydi? Apex günlükleri sekiz veya on olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Bakarsınız oradan. Falanlar filanlar. Neyse, bugün de şöyle bir challenge yapalım. Aklıma geldi. Ee, son zamanlarda çok fazla görüyorum. Özellikle hani Diamond'dan sonra e, böyle oyunun sonuna kadar gidip ne etliye karışıyor ne sütlüye şampiyon oluyorlar. Ama bugün çok daha farklı bir şey e, yapalım diyorum. Farklı bir şey derken aslında <laughs> hemen hemen aynı şey ama daha farklısı. E, silahlarımızı alacağız. Loot'umuzu yapacağız. Yolumuza bakacağız. Ama şöyle bir şey yapacağız. Ben adam öldürmeyeceğim. Yani ben adam öldürmeden ne kadar dayanacağım bilmiyorum ama ben adam öldürmeden direkt e, açıkçası bitireceğiz oyunu. Şampiyon olacağız. E, ama benim de aynı zamanda ölmemem lazım. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Yani ölü bir şekilde oyunu bitirmemem lazım. Hem adam öldürmeyeceğim ama ölmeyeceğim de. Böyle bir şampiyon olmaya çalışalım. Bakalım olabileceğiz mi? Bak uzağa atladım ama bizimkiler bayağı uzakta kaldı. Nerede? Şurada. Düşman var.
Like little cucarachas.
Hmm. Ateş etmesem iyiydi. Yerimi belli ettim. Güzel de vurdu. Şunları alalım. Shield'imizi dolduralım. Anam, ayak sesi mi duyuyorum? Evet, ayak sesi duyuyorum. Kaç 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 kaç. Anam. Bloodhound ulti bas basmış, arkamdan geliyor. Ultiyi atayım ben de.
Koşmam lazım. <laughs> Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ölmemem lazım dedim. Ölme. <laughs> Öyle yazıyorum şu an. Kaç lan kaç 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 kaç. Acayip kalbim atıyor ha. Yemin ediyorum var ya. İyi, ultisi bitti. O beni öldüremez hayatta. Yetişemez. Vallahi yetişecek gibi ha. Canım dip. Bomba attı. Kaç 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 kaç. Anam karşımda. Ah be. Öleceğim belliydi ha. Vallahi belli. Ben zaten ne zaman bir şey yapayım dersem olmuyor. <laughs> Yani büyük ihtimal challenge olmayacak galiba. Ne yapalım? Kapatalım videoyu. Neyse devam edelim. Bakın bizimkiler ne yapacak. Zaten bakın bizimkiler gerçekten abık diye tabir edeceğim oynayış tarzına sahipler. Yani bu adam, yani iki tane takım orada. Uyarayım da. Bu adam, bu adam nasıl? Bu da T V zaten. Twitch yayıncısı. Bu nasıl atacak grapple'ı? Evet, mükemmel bir atlayış. Evet, biraz şanslı bir arkadaş galiba. İyi. Adam öldürebiliyor en azından. Ötekine bakalım. Dur. İyi, o da vurabiliyor galiba. Biz herhalde bu challenge'ı gerçekleştiririz ya. Yani hem ölmeden beni kaldırırlarsa inşallah. Hem de bunlar öldürecek, şampiyon olacağız. Nasıl olacağız? Biraz sıkıcı bir challenge olabilir ama bakalım ya, deneyelim ya. Böyle değişik değişik şeyler denemeyi seviyorum çünkü. Hemen kapatıp gitmeyeyim videoyu. Olur mu? Aha. Ha vallahi bizimkisi öldü. Gitti gitti. Gül gibi çocuk. Vallahi kaçacak. Vallahi kaçtı. Vallahi kaçtı. Biz şampiyonluğu unutalım ya şimdi. Hayırlısı olsun. Evet. E, şampiyonluğu unutalım demiştik en son. Ama arkadaş bizi güzel bir şekilde kaldırdı. İyi. Silah toparlarız yine. Önemli olan önden onu salacağız. Çünkü Bangalore'un şeyi bitti açıkçası. Hani vakti bitti. Yani iki kişi olsalar da şampiyon çok rahat olurduk herhalde de. Çünkü ben ateş etmeden nasıl duracağım? Kendimi çok zor tutuyorum yani. Neyse hayırlısı bakalım. Gidelim gidelim. Ya buralarda çok e, adam olur yani. Biz buralarda adam mı var? Ha yok, bizim adammış. Yani çok adam olur. Buralar aslında uğramasak iyiydi yani. Çünkü benim kimseyi öldürmemem lazım. Nasıl yapacağız o işi bilmiyorum.
İyi, toplayalım toplayalım.
You like cutting it close, huh?
Demin hatta ölmeden önce Pathfinder'ı sıktım farkındaysanız düşmana. Ee, ama refleksen sıktım çektim gibi bir şey oldu yani. Hani öldürmekten korkuyorum şu an resmen birini.
Check your maps.
<laughs>
Let's explore this way.
Ee, güzel.
Ten,
Orası stratejik. Aradan gidelim. Kimseye bulaşmadan. Bak beş tane squad kalmış. Yiğidim sen önden git. Bir dakika şunu alayım. Belki lazım olur. Evet. Yiğidim sen önden git, ben arkandan geliyorum.
The ring's moving, friend.
Salacağım bizim arkadaşı böyle önden. O gitsin. Bizim arkadaş diyorum bu arada tanımadığım insanlara. Random adamlarla oynuyorum. Ha bu challenge'ı tanıdıkla challenge'a şöyle bir ekleme yapalım. Hani tanıdıkla oynama değil yani. Random adamlarla oynuyoruz aslında. Ya da yok boşver eklemeyelim.
Incoming care package.
Zaten sonuçta random'la oynuyoruz. Neyin ispatını yapalım ki? Evet önden gidiyor yiğidimiz. Ring'e doğru gidiyoruz. Aslında çok kolay ya. Biz niye böyle hep uğraşıyoruz ki işte yok kill alayım. Yok şöyle yapayım böyle. Bakın ya bu kadar şampiyon olmak bu kadar kolay aslında. Allah şuna bak, ne etliye karıştık ne sütlüye karıştık. Ne kill aldık. Hala ama ben içimde hayvansı bir lootlama isteği devam ettiği için. Vallahi etliye sütlüye karışmadık. Ve şu an dört squad'dan biriyiz.
We're already in the ring.
Adam bile öldürmeden dört şeyimiz var. Point'imiz oldu. Hatta işte daha da artacak. Biz yükseldikçe. Burası bu arada sote yerlerden biridir. Hani bilmeyen arkadaşlar varsa bu World Stage'in en sote yerlerinden biridir burası. Yani görmüş olun, öğrenmiş oldunuz burayı da. Ha burada çoğu kişi gelemez veya bilenler de gelir arada kontrol eder ama genelde burada adam bulamazsınız. Evet bir squad daha gittik. Bizim sıkıcı bekleyişimiz bitti. Ee, artık hareket etmemiz lazım. Aynen.
Let's go this way. Setting up a zipline.
Geliyorum. Sen bir önden git. Vallahi adamı hep yalnız bırakıyoruz. O adam ölürse ben ne yapacağım? Mecbur adamı öldürmek zorunda kalacağım. Aslında beraber gitsek daha mantıklı değil mi? Yani dur, yanlışlıkla oldu. Neyse. Şimdi diğer iki takım kapışıyor. Biz bence gidelim. Hani bombalarım var. Bomba atarım.
And them. Come on,
Hani yardımcı olurum. Birkaç böyle atış atarım. Ama öldürmem. Vallahi tek squad kaldı. Hadi bakalım.
The ring contact.
Solda. Evet orada. Farkındayım. Sen git önden koçum benim. Yiğidim. Dındırı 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 Dindiri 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 dindiri. Çok güzel, aferin. Bak ben bomba atıyorum. Sen öldür. Sen bomba atıyorsun. Evet. Ama ben azıcık sıkmıştım ya. Ama ya nasıl ölecek şimdi o adamlar? Mecbur ben öldüreceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, challenge'ımız gerçekleşmeden şampiyon olduk. Buruk bir sevinç. Adam nasıl bağırdı ha? <laughs> Çok sevindi lan şampiyon olduğuna. <laughs> Buruk bir sevinçle e, challenge'ımızı gerçekleştiremeden bitirmiş olduk. Bu da öyle bir video oldu.
You are the Apex Champions.
Saçma sapan bir şey oldu. Yine de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, koronalı günlerde çok fazla dışarılarda dolaşmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Lütfen evde kalın. İki kili yaptık mecbur. Öptüm.